ve bilimiyle geliştirerek saçı kökten uca 30 kata kadar güçlendiriyor. Saçlarımın uzunluğuna ben karar veriyorum. Kırıklar değil. Panten Doğal Sentez serisi. Panten saç maskesi. Saçımı yıkadıktan sonra uyguluyorum. Birkaç dakika bekletip duruluyorum. Saçlarımın sağlıklı görünümü geri geldi. Panten saç maskesi. Oksizim. İzmir'in deprem üçgeni diye andığım bir yer var. Dedik ki İzmir'liler. Profesör Ahmet Ercan İzmir'lileri uyardı. 7.2 büyüklüğünde deprem kapıda. Tehdit altındaki ilçeleri tek tek saydı. Özellikle kıyı kesimlerinde